Bugün konuğumuz iki bin on yedi model Lexus G S. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz markalardan bir tanesi ve bir sonraki markayı ya da modeli siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki linke tıklayıp Otoshops internet sitesine girmek, Kartal Şube stoklarına bakmak ve orada merak ettiğiniz bir araç varsa yorumlara yazmak ya da merak ettiğiniz herhangi bir araç varsa onu yorumlara yazmak. Bana sürekli olarak bu stoklara bakıyordunuz ve orada birkaç tane Lexus modeli her zaman bulunur. O Lexus'ları soruyordunuz, o Lexus'ları çekmemi istiyordunuz benden ve en sonunda bir tanesi denk geldi. Çünkü farklı durumlar olabiliyor bazen. Bazen otomobil satılmış olabiliyor, bazen ya da başka bir şeyleri bekliyor olabiliyor. Ve bu sefer de denk geldi. Aslına bakarsanız hazır denk gelmişken ben de sizin için otomobili anlatmak istedim. Bir diğer önemli konu, bu yanımda görmüş olduğunuz altı yaşında yüz yirmi beş bin kilometre civarındaki iki buçuk litrelik hibrit motora sahip olan Mercedes E serisiyle Mercedes B serisiyle kıyaslanabilecek kadar iri ve bayağı bir zengin donanıma sahip olan otomobil yeni bir Volkswagen Golf fiyatına bir buçuk litrelik T S I motora sahip olan, e, R-Line donanıma sahip olan mesela bir Volkswagen Golf fiyatına alıcı bekliyor. Enteresan bir seçenek olabilir. Beni belki bu ekranda ya da bu videolarda pek çok kez ya da sorduğunuz sorulara cevap olarak, e, pek çok kez eski lüks otomobillerin satın alınmayacağı, alınırsa eğer pek çok, daha doğrusu şöyle net olarak söyleyeyim, alındığında genelde yaşlı bir lüks otomobil finansal intihar gibi bir şey oluyor. Çünkü bu otomobilleri yürütmek pek o kadar da kolay olmuyor. Ve, e, bu neden nedir ki ben her zaman eski bir otomobil yerine, eski lüks bir otomobil yerine yeni sıradan bir otomobili tercih edeceğimi söylüyorum. Ama burada biraz daha farklı olabilir ki normal Otoshops videolarından da farklı davranacağım bu sefer. Farklı yaklaşacağım bu sefer. Çünkü burada bu yanındaki otomobili anlatacağım size. Doğrudan normalde bu yanındaki otomobilleri örnek alarak size bir versiyonu, bir modeli anlatıyorum. Ama burada bu yanındaki otomobili anlatacağım. Çünkü gerçekten de enteresan olabilir. altı yaşında yüz yirmi bin kilometrede bir otomobilden bahsediyoruz burada. Biraz önce sordurdum. Bütün servis geçmişi vesairesi var. Servise gitmiş sürekli bakım için ve Japonlar tarafından da üretilmiş bir otomobilden bahsediyoruz. Fiyat açısından da baktığınızda gerçekten de enteresan. Mesela on yirmi bin kilometrede, otuz bin kilometrede bir Peugeot üç bin sekiz alacağınızda çok rahat bir şekilde bu otomobili satın alabilirsiniz. Ya da biraz önce söylediğim gibi üst donanıma sahip olan, zengince donanıma sahip olan bir kompakt sınıf hatchback yerine bu otomobili satın alabilirsiniz. Tabii ki arada bazı farklar olacaktır. Yürütme maliyetleri gibi en önemlisi. Hemen oradan başlayayım konuyu G S'ten bahsetmeden önce. Bu otomobilin iki buçuk litrelik motoru var malumunuz. Motor taşıtlar vergisi o yüzden biraz daha yüklü olabilirdi ama beş yaş sınırını aştığı için orada da önemli bir avantaj var. Bugün çıkan bir kararla bu yıl motor taşıtlar vergisinin ilk katını ödeyeceğiz. İlk kere ödeyeceğimiz ortaya çıktı. Ama yine de herkes için aynısı geçerli olduğu için, e, bu otomobilin de böyle bir avantajı var. Çok yaralayıcı değil. Normalden biraz daha yüksek tabii ki. bir nokta altı litrelik motor sahip olan otomobillerden daha yüksek. Ama çok da yaralayıcı değil motor taşıtlar vergisi şu an için. Bunun dışında mesela sizin için Bakım maliyetlerini araştırdım. Toyota'lardan biraz daha pahalıymış Lexus'ların standart bakım maliyetleri. Yani herhangi bir sorun yoksa otomobilde periyodik bakıma gidiyorsunuz. Orada değişenler var vesaireler var ya da yenilenen sıvılar vesaireler vesaireler. Yani normal periyodik bakım Toyota'ların sadece biraz daha fazlaya geliyor normal servise giderseniz. Burada bir parantez açmak gerekir. Mesela bir Mercedes, B M W ya da Audi'ler için de bu kuvvetle muhtemel geçerlidir. Bu markaların modelleri üzerine uzman olduğunu iddia eden pek çok insan ortalıkta dolaşıyor. Bunlardan bir kısmı gerçekten de uzmanlıklarını gösterebiliyorlar. Onları bulmanız biraz zaman alabilir. Lexus'la ilgili öyle bir durumunuz olmayacaktır tabii ki. Dışarıda anlayan çok da fazla insan bulamayacaksınızdır. Servise götürmeniz en iyisi olacaktır diyelim buna herhalde. Böyle bakmak lazım. Bir Lexus satın aldığınızda aklınızı kurcalayacak bir diğer konuda muhtemelen değer kaybı olacaktır bu otomobilin de bu kadar nispeten ulaşılabilir bir fiyat seviyesiyle satışta olmasından herhalde anlaşılabilir. Değer kaybını bu otomobili yeniyken satın alan yaşamış, geçmiş, bitmiş onlar. Evladiyelik olarak düşünebilecek bir otomobildir belki de. Gerçekten de Japonların üretim teknikleri, üretim teknolojileri düşünüldüğünde sorunsuz otomobiller üretme konusundaki başarıları düşünüldüğünde. G S'e geri dönecek olursak, başta da söylediğim gibi bu otomobil Mercedes E serisi, B M W beş serisi ya da Audi A altı ile rekabet etmek için tasarlanmış orta üst sınıfa ait ya da E segmentine, E sınıfına ait bir otomobil. İrice bir otomobil. Gerçekten zengin donanımlı, mesela eşleniği olacak Alman rakiplerine göre donanım seviyesi bir hayli zengin olan bir otomobil. Ve böyle baktığınızda da aslında farklı bir kitleye hitap etmesi gerekiyor ilk satın alma sonucunda, ama şu an itibariyle baktığınızda <laughs> enteresan bir aile otomobili olarak burada yer alıyor olabilir belki de sizin ihtiyaçlarınızı giderebilecekse. üç yüz H versiyonu iki buçuk litrelik hibrit motoru ifade ediyor. Toyota RAV dörtte de kullanılan hibrit motor bu. Hibrit yapı bu daha doğrusu. Burada sadece arkadan çekişli olarak sunuluyor. RAV dörtte dört tekerlekten çekişli ikinci bir elektrik motoru var. dört tekerlekten çekişli sağlayan ikinci bir elektrik motoru var. Burada sadece arkadan çekişli olarak geliyor. Ve aslına bakarsanız genel konularda öyle. Otomobilin etrafında bir tur attırayım size. Çok daha iyi olacaktır herhalde burada konuşmaktan. Bu arada G S ile ilgili bilmeniz gereken şey, onu da atlamamak lazım. G S'in üretimi bitti. Yerine artık E S yani E S isimli bir model üretiliyor. Yani Lexus'un geçmişte bıraktığı modellerden bir tanesi. Değer kaybı konusundaki biraz önceki konuşmamızı hatırlarsanız bunda çok fazla bir önemi olmayacaktır. Kuvvetle muhtemel. Son bir konu daha otomobilin etrafında dolaşmaya başlamadan önce bu otomobili satın aldığınızda servise gidin gitmeyin, garanti süresi dolsun dolmasın vesaire vesaire, bunlarla hiçbir ilgisi olmadan Lexus sahipliğinin size getirdiği bazı avantajlardan faydalanabiliyorsunuz. Mesela size bir kişi atıyorlar, bir danışman atıyorlar. Bir danışmanın telefon numarası veriliyor size e, Lexus'la iletişime geçtikten sonra ve bu otomobille ilgili bütün sorunlarınızı artık sadece bir kişiyle çözmeniz yeterli oluyor. Bir kişiyi arıyorsunuz, o sizin bu otomobille ilgili bütün sorunlarınızı çözmek için uğraşıyor. Bunun dışında Lexus'un bazı hizmetleri var. Konsiyerj hizmetlerine benzeyen bazı kişisel hizmetleri var. Mesela bu otomobili bir yerlere transfer ettirebileceksiniz yılda bir kere. Bir Lexus bayisine e, bırakacaksınız ve oradan siz Uçağınıza, havaalanına bir yere gideceksiniz ya da diğer ulaşım yönteminize, yönteminize devam edeceksiniz ve otomobil sizi gittiğiniz yerde bekliyor olacak, bir tırla ya da bir kamyonla transferi oraya sağlanacak. Tatile giderken mesela kullanıyor insanlar bunu. Bodrum'a kadar otomobil kullanmak yerine otomobillerini taşıtıyorlar. Ee, bir lüks hayat yöntemi, çözümüdür diyelim bunun için. Bu imkanlar, bu tarz imkanlar da size sunuluyor. altmış bir noktada da bu otomobilin bakımını, yani aslına bakarsanız Toyota'nın tüm e, servis noktalarında bu otomobilin bakımını, periyodik bakımını da yaptırabiliyorsunuz. Yani periyodik bakım için Anadolu'nun bir yerlerinden kalkıp İstanbul'daki, Ankara'daki belli e, bölgelere, belli yerlere gitmeniz gerekmeyecek. Bu otomobili satın almayı planlıyorsanız belki bunları bilmeniz de iyi olur. O zaman otomobilin etrafında bir tur atalım. Lexus G S size neler sunuyor, neler sunmuyor onları anlatayım size. Hemen G S ile tanışmaya ya da G S'i tanımaya başlayabiliriz otomobilin etrafında bir tur atarak. Bu karşınızda görmüş olduğunuz versiyon makyajlı versiyon. Makyajlı versiyonlarla makyajsız versiyonlar arasında özellikle burun tasarımında önemli farklılıklar bulunuyor. Bu agresif burun tasarımını kazandı makyaj sonrasında G S, tıpkı kardeşlerinde olduğu gibi. Farklı görünmeye çalışıyor artık Lexus modelleri. Biraz daha sportif, biraz daha saldırgan görünmeye çalışıyor. İşte bu burun tasarımda onun bir eseri. Gündüz farları hemen şurada yanıyor. Burada tek parça led farlar bulunuyor. Üst donanımlarda daha parçalı, daha fazla parça, üç parçalı led farlar da satın alınabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça güçlü. Dikiz aynasında kendisini göstermeyi seven bir otomobilden bahsediyoruz burada. Hemen şöyle yandan da göstereyim otomobili size. Gördüğünüz gibi kocaman bir otomobil. Tam olarak dört metre seksen sekiz santimlik bir otomobilden bahsediyoruz burada. Yani beş metre sınırına oldukça yakın bir otomobil. Aks mesafesi de iki metre seksen beş santimetre bu otomobilin. Yani biraz önce söylediğim gibi E serisi, beş serisi gibi otomobillere rakip bir araçtan bahsediyoruz burada. Gördüğünüz gibi oldukça uzun bir burun çıkıntısı var otomobilin. Uzunlamasına konumlu bir motoru var tabii ki arkadan çekişli olduğu için ve hibrit yazısı da burada enteresan bir şekilde şöyle hemen arka tekerleğin ön tarafına yerleştirilmiş. Sportif görünüyor herhalde otomobil, bilmiyorum. Makyajla birlikte biraz daha vurgulu hale gelmiş. Mesela bu şeffaf camın altındaki ay, e, arka stoplar yine makyajla birlikte gelenler arasında eskiden daha normal görünen diyelim e, stop lambalarına sahipmiş. Belki biraz fazladır bunlar, bilmiyorum. Yani benim çok hoşuma gitmiyor bu tarz deneyimler ama ilk defa da Lexus'un I S modelinde herhalde görmüştük böyle. E, daha önce de emin bir Alman vesaire uygulamıştır ama her neyse Lexus'un I S modelinde de daha öncesinde bir kompakt sedan olan, daha doğrusu orta sınıf sedan olan I S'te de böyle şeffaf stop lambaları vardı. Yani Lexus'un aslında tarihinde de böyle e, detaylar bulunuyordu. Sonrasında da daha belirgin hale geldi bu saldırganlık, sportiflik. Şöyle otomobilin arkasında göstereyim. Şurada alt tarafta daha farklı bir renkte gri boyalı difüzör gibi bir parça bulunuyor. Enteresan detaylar bunlar. Yani böyle bir ağır başlı olması beklenen bir sedanda böyle Fazla sportif belki de detayların kullanılıyor olması ilginç. G S üç yüz logosu üç yüz gördüğünüz gibi mavi hibrit olduğunu gösteriyor. G S üç yüz H tabii ki yazıyor orada. Elektrikli bagaj kapağı tabii ki böyle bir otomobilin olmazsa olmazı. Biraz yavaş açılıyor çünkü Kuzey Amerika'da çok güçlü olan bir marka Lexus, tabii ki buna dair de Kuzey Amerika pazarının ihtiyaçlarına yönelik de bazı detaylar bulunuyor. Bu otomobilde de beş yüz yirmi litre rakipleriyle birebir aynı bagaj hacmi otomobilin. Şöyle yan taraflarda belki kullanışlı olabilecek boşluklar bulunuyor. Şurada fileler var. Ee, şurada küçük bir kanca bulunuyor. Mesela şurada alt tarafta bir kayış var. Bu, e, kayışa mesela yangın tüpünü bağlayabilirsiniz. Burada hemen kolayca erişilebilecek bir yerde dursun diye. Bu kayış eğer burada sabit durursa aşağıda alan tasarruflu bir yedek lastik var. Bu kapağın kapanmasını engelliyor. Şöyle şurada kalıyor bakın. O yüzden de şunu çıkartabilirsem size göstereceğim. Şöyle şunu alayım, kapağı kapatayım. Burada bu kayışı takmak için şöyle <laughs> güzel parçalar kullanılmış. Yani bu tarz detaylar gerçekten otomobilin her yerinde var bu tarz detaylar. E, bu tarz detaylar zaten herhalde farkı hissettirenler arasında. Şunu becerememişim. O yüzden bu yine böyle yukarıda kalmış. Bagaj böyle. Şu görmüş olduğunuz şey ilk yardım seti. Lexus satın alırsanız böyle orijinal bir ilk yardım seti de geliyor. Şurada gördüğünüz gibi kanca karşılıkları var. Şurada şöyle bir katlanabilir kanca bulunuyor ama koltuk sırtları yatmıyor otomobilin. Yani bagajı genişletemiyorsunuz. Şu bagajı hemen kapatmaya, kendi kendine kapanmaya bırakalım. Arka koltukları da göstereyim size. iki metre seksen beş santimlik aks mesafesi. Ve sonuçta gayet güzel diz mesafesi var. Kapı gördüğünüz gibi şöyle arkaya doğru bayağı bir uzanıyor. İniş binişler bu sayede biraz daha rahat yapılıyor. Baş mesafesi güzel. Önde sunroof var. Arkaya doğru, e, tam tavanda başınız üstüne gelecek yerde güzel bir kubbe bulunuyor. Koltuk kaplamaların rengi nasıl? <laughs> Açık krem gibi. E, hoş gözüküyorlar. Beyaza çok yakın bir renk. İçini gerçekten ferahlatıyor otomobilin. Şurada bir kol dayanağı bulunuyor. Kol dayanağının şöyle bir kapaklı gözü var. Ön tarafta bir saklama alanı daha bulunuyor. Isofix bağlantıları için şurada, e, sadece küçük etiketler kullanılmış. Şurada bir yerde bulmanız gerekiyor. Madem aile kullanımı için kullanacaksınız otomobili. Bunları da bilmek iyi olabilir. Yan hava yastıkları var arka koltuklar için. E, önde de hem sürücü için hem de yolcu için diz hava yastığı bulunuyor. Her tarafta yan hava yastıklarını ve perde hava yastıklarını, ön, ön hava yastıklarını tabii ki ek olarak, e, iki tane de diz hava yastığı bulunuyor otomobilde. Şurada bir kül tablası var. Belki çocuklarınızdan <laughs> uzak tutması gerekebilir bundan. Ee, şurada uçak tipinde, uçaklardakine benzer, e, koltuk sırtlığı cepleri bulunuyor. Burada bir on iki voltluk soket bulunuyor. Havalandırma çıkışları var. Üçüncü bölge klima üst donanımlarla birlikte geliyormuş. Arkada sanki biraz daha fazla donanıma ihtiyacı varmış gibi otomobil. Şuradan kokpit de göstereyim size.
Klasik bir kokpit. Tabii bir önceki nesle ait bir kokpit burası. Ee, o nedenle belki güncel modellerle, mesela güncel bu sınıftaki güncel modellerle kıyaslarsanız biraz daha demode gelebilir bazı unsurlar. Mesela havalandırma kumandaları çok rahat kullanıyorlar. Bir sürü düğme var orada. Düğmelerle rahatça işinizi halledebiliyorsunuz. Biraz demode gözüküyorlar. Bunu kabul etmek lazım herhalde. Bu da bir Toyota geleneği diyelim. Ee, böyle söylemek belki doğru olacaktır. Ama mesela kocaman bir bilgi eğlence sistemi ekranı bulunuyor burada. Gördüğünüz gibi. Çözünürlüğü, grafikleri, bunların hepsi bir önceki nesilden kalmış. Bunu da yine kabul etmek lazım. Enteresan da bir kumanda birimi var. Şuradaki joystick yardımıyla kullanıyorsunuz bu ekranı. Ve bu joystick de çok enteresan. Eğer ki tamamen boş bir alan varsa, şimdi mesela şurada bakın navigasyon var. Biraz pırpırlanıyor ama burada kullanıyorsanız tamamen boş. İstediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Eğer navigasyon ekranındaysa şu anda mesela istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Ama yandaki bir menüye gelirsem o menünün kademeleriyle hareket etmeye başlıyor bu sefer. Bu da yani buradaki kumanda biriminde nasıl davrandığı değişiyor ekranda gösterilenlere göre. Burada menü düğmesi var, burada kaçış düğmeleri var. Rahatça işlerinizi yaparsınız herhalde alıştıktan sonra. Birazcık zorlayıcı olabiliyor ilk bakışta. Ee, şurada hemen önde koltuk havalandırma ve koltuk ısıtma düğmeleri var. Otomatik modları var bunların. Bunu da çok sık görmüyoruz tabii ki. Ee, otomatik modunda olmasının, ısıtma ve soğutmanın koltuklar için. Bunun dışında analog bir gösterge tablosu var. Ortasında bir bilgi ekranı var. Gösterge tablosuna baktığınızda Toyota görüyorsunuz sadece. Gördüğünüz şey Toyota oluyor. Belki en büyük handikaplarından bir tanesidir. Sinyal silecek kolları mesela dokunmatik olarak çalışıyor. Ee, şurada güzel bir kapı içi cebi bulunuyor. Şöyle cam kumandalarını da göstereyim size. Kromlu kromlu. Gerçekten de her tarafını sarmış otomobilin. Kaliteli malzemeler. Ee, şurada hoş bir kapaklı göz bulunuyor. Burası hem bardaklık hem de ortadaki bölümünü çıkartabiliyorsunuz isterseniz orayı saklama alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Kol dayanağının altında kol dayanağını kaydırabiliyorsunuz. Kaydırırsanız önce şu açıklık ortaya çıkıyor. Burada iki tane U S B portu bulunuyor. Ya da tümden açıp kol dayanağını bir saklama alanı olarak da rahatça kullanabiliyorsunuz.
Şurada Bermuda şeytan üçgeni kapatan bir parça var. Çok önemli bir güvenlik tedbiri.
Ee, başka bir konu var mı diye düşünüyorum. Bir sürü şey var aslında anlatılabilecek burada. Ee, donanımlar vesaireler ama şimdilik yeterli olur herhalde. O zaman direksiyona geçeyim. Neler var neler yok onları da anlatayım size. Şimdi Lexus G S üç yüz H'nin direksiyonundayız. Hemen motor seçeneğinden bahsedeyim, motordan bahsedeyim. İki tane alternatif var bu arada bu motorun. iki litre turbo besleme motorla da satın alabiliyordunuz vakti zamanında. Bir de e, daha güçlü bir hibrit versiyonla da satın alabiliyordunuz dört yüz elli H kodunu taşıyan. Buradaki versiyon başta söylediğim gibi RAV dörtte kullanılan motorun aynısı. iki buçuk litrelik Atkinson çevrimine sahip benzinli bir motordan, e, motor elektrikli bir motorla destekleniyor. Bu motor benzinli motor, Atkinson çevriminin benzinli motor Tabii ki hacmine göre biraz daha düşük güç ve tork, e, verilerine sahip. yüz seksen bir beygir güç ve iki yüz yirmi üç Newton metre tork üretiyor motor tek başına, benzinli motor tek başına. Bunun üstüne de yüz kırk üç beygir güç ve üç yüz Newton metre tork üreten bir elektrik motoruyla destekleniyor. Bir, e, Toyota klasiği olarak sistemin toplam torku verilmemiş. E, ama sistemin toplam gücü iki yüz yirmi üç beygir. Yani aslına bakarsanız performans anlamında öyle bir eksiği olacak bir versiyon değil. E C V T şanzıman üzerinden arka aksa aktarılıyor. Arkadan çekişli olarak çalışıyor yani sadece. Performansını şöyle bir göstereyim size, hazır katılım için hızlanmam zaten gerekiyorken. Gerçekten de güzel bir şekilde hızlanıyor otomobil. Ee, bir C V T şanzımana sahip olduğu için tabii doğrusal bir hızlanması var. Hızlanmaya başladığınız anda motor belli bir devre geliyor. O devirde biraz kalıyor ve o sırada da hızlanmanızı gerçekleştiriyorsunuz. Gerçekten güzel bir şekilde performans hissi alıyorsunuz. Ama mesela kıyaslayacak olursak Mercedes, B M W, Audi'deki versiyonlarla kıyaslayacak olursak iki litre turbolar kadar canlı hissettirmiyor yine de. Tabii ki, e, önceliği emisyon normları olan bir motor seçeneğinden bahsediyoruz burada. Bu arada sürüş modlarından sportu alırsanız, sportu seçerseniz, tercih ederseniz biraz daha canlı bir sürüş elde ediyorsunuz ama yine de öyle çok canlı hissettirmiyor. Ama tabii ki ülkemizde çoğunlukla bulunan bir nokta altı litre benzinlerden çok daha iyi bir performans hissi olduğunu söyleyebiliriz herhalde. Basit bir şekilde bunu da tahmin edersiniz. Yakıt tüketimi konusu ne var diyecek olursanız açıkçası bilmiyorum bunu, dürüst olmam gerekirse. Fabrika verilerine göre dört nokta sekiz litre gibi bir tüketimi var yüz kilometrede. Sadece RAV dört tecrübemden hareketle RAV dörtteki çift elektrik motoruna sahip olan, e, aynı hibrit yapı yaklaşık olarak altı buçuk litre, altı litre civarında bir tüketimle RAV dördü hareket ettirebiliyor. Burada biraz daha ağır bir otomobil var ama biraz daha alçak da bir otomobil var. Böyle baktığınızda bu civarlarda yine tüketimler bekleyebilirsiniz. Şehir içerisinde hibridi ne kadar sağlıklı bir şekilde kullanırsınız, bu kısımlar tabii size kalmış. Eğer hibridi iyi bir şekilde kullanırsanız şehir içerisinde de beş litreler civarında tüketimle, e, idare edebilirsiniz. Nikel metal piller var bu arada. Toyota'nın son nesil hibritlerinde malumunuz lityum iyon pillere geçildi. Nikel metal piller var. Bu bir önceki nesle ait araçta, e, RAV dörtte de aslına bakarsanız olduğu gibi. Durum böyle motor seçeneğiyle ilgili olarak. Yani performans açısından beklentilerinizi karşılayacaktır illaki otoyolda veya şehir içerisinde ama bir performans otomobilinde olmadığınızı da bilmeniz gerekiyor ki sürüşün geri kalanında da bunu zaten çok net bir şekilde size anlatıyor. Lexus G S. Önde çift kollu, arkada çok kollu bağlantılar var, alüminyum parçalar var vesaireler var. Bu makyajlı versiyonda biraz daha dinamik olsun diye, yol tutuşu biraz daha iyileştirilsin, biraz daha keskin olsun diye çalışılmış. Toyota'nın bütün ürün gamında olduğu gibi Lexus'a da yansıyor bu tabii ki. En son kullandığım R X mesela gerçekten sportif tatları oldukça yoğun olan bir S U V'du.
Tabii bu bir önceki nesle, nesile ait bir otomobil olduğu için ve bir önceki daha öncesinde Lexus'un ana amacı Mercedes'in konfor alanındaki e, baskınlığını yenmek, ön, önüne geçmek olduğu için bu otomobil konfor odaklı tasarlanmış bir otomobil. Direksiyonda bunu hemen mesela hissediyorsunuz. Direksiyon aslına bakarsanız yeterince hızlı ama çok direkt değil. Net bir şekilde yönlendirmeyi yapabiliyorsunuz. Yine de size öyle çok e, nasıl denir buna? Dinamik sürüş enerjisi, çok sevmiyorum bu tabiri ama burada herhalde bu doğru gider. Çok da öyle bir dinamik sürüş enerjisi aktardığını söylemek de zor size. Bu direksiyonun biraz daha hantal yapılı hissettiriyor. Biraz daha yumuşak, biraz daha huzurlu sürüşlere uygunmuş gibi hissettiriyor e, direksiyon. Daha direkt olsaydı bu otomobile yakışır mıydı tartışılır. Muhtemelen e, daha direkt bir direksiyon sistemi bu otomobilde biraz rahatsız edici olabilirdi. Çok öyle sallantıya gelecek bir otomobilden bahsetmiyoruz burada. Kuvvetle muhtemel yeni nesil olan E S'te, e, takipçisi olan e, E S'te biraz daha dinamik sürüş odaklı bir yapı ortaya çıkartılmıştır herhalde. Ama bu otomobilde öyle değil. Bu otomobil sakin sürüşler yapmak için geliştirilmiş. Eminim yol tutuşu iyidir. Bu otomobilde kış lastikleri var şu anda. E, o yüzden çok da <laughs> öyle zorlamadım tabii ki. Eminim yol tutuşu iyidir. Öyle bir güvenlik sorunu vesairesi yoktur. Zaten direksiyonla size yön verebilen bir denge kontrol sistemi vesairesi, güvenlik donanımları burada da e, devreye giriyor. Güvenlik açısından bir eksiği yoktur. Konfor açısından bir sürü artısı var. Darbe sönümleme başarısı çok iyi. Darbe filtreleme başarısı çok iyi. Sessizliği inanılmaz. Buradaki kış lastiklerine rağmen lastik yuvarlanma gürültüsü neredeyse hiç duymuyorsunuz otomobilde. Motorun sesi sanki yakınlarınızda bir sandığın içerisinde, kadife iç döşemesi olan, süngerler olan bir sandığın içerisinde bir motor çalışıyormuş gibi. Dışarıda bile değil motor. Ee, dışarıdaymış gibi bile hissedilmiyor. Yüksek devirlere çıktığında bile ancak öyle uzaktan uzaktan duyuyorsunuz. Normal şartlar altında ses duymuyorsunuz otomobilin içinde. Bakın gayet güzel sessizliği, gerçekten de çok başarılı bu konuda. Ee, konfor konusunda adanmış bir, konfora adanmış bir sürüşten bahsediyoruz yani burada. Gerçekten de çok başarılı. Otomobilin her şeyi öyle çalışıyor zaten. A'dan Z'ye bütün her şeyi öyle küçük hareketlerle çalışıyor. Mesela sol tarafta küçük bir saklama gözü var. Onun düğmesine basıyorsunuz. O da böyle yavaş yavaş iniyor. Ya da e, zikzak yollu bir vites kolu var mesela. Vites kolu bile yumuşak hareket ediyor. Otomobildeki her şey böyle yumuşak hareket ediyor. Sinyal silecek kolları da buna dahil. E, aklınıza gelebilecek her şey böyle. Yumuşaklık, biraz daha huzur. Buna odaklanmış bir otomobilden bahsediyoruz burada. Sürüşle ilgili anlatmam gereken başka bir şey var mı?
Genel olarak durumlar böyle. Çok başarılı çalışan bir hibrit sistemi var otomobilin kesinlikle. Bir önceki nesle ait olmasına rağmen Toyota'nın buradaki Lexus'un da aynı zamanda tabii ki tecrübesini her an hissediyorsunuz. Performansta da e, yakıt tüketiminde de kuvvetle muhtemel hissediyorsunuzdur. Sessiz sürüş bu otomobilin en önemli artısı kesinlikle. Bu konuda elinden geleni ardına koymamış. Şöyle söyleyeyim size, mesela bir önceki nesil E serisi ya da güncel E serisi ki yenisi tanıtıldı E serisinin daha fazla ileriye gitmeyecektir diye tahmin ediyorum ben. Mesela onunla kıyaslarsanız, bu iki otomobille kıyaslarsanız bile gerçekten çok başarılı bu otomobilin sürüşü konfor anlamında. Tabii ki Alman otomobilleri konforla biraz daha fazla sürüş e, dinamiğini bir arada, dinamik sürüş beklentilerini bir arada tutmaya hevesli oluyorlar, zorunlu oluyorlar. Almanya'daki yol şartları, müşteri beklentileri vesaireler sonucunda ya da bir Alman otomobilinden genel e, küresel olarak müşterilerin beklentisi neticesinde. Ama burada Lexus, Mercedes'in eskiden yaptığı gibi konfora odaklanmayı başarmış. Dediğim gibi muhtemelen yeni nesilde bu kadar odaklı değildir konfora. Biraz daha fazla dinamik sürüş beklentilerini karşılayacak içerikler vardır. Ama buradaki durum tam olarak böyle. O zaman sonuca bağlayacak olursak Lexus G S için. Bu arada bir önceki nesile ait bir otomobil olduğu için aktif güvenlik donanımları vesaireler bu otomobilde bulunmuyor. Yani otomatik fren yapabilen çarpışma önlemesi vesairesi e, bu otomobilde bulunmuyor. Pasif güvenlik donanımları açısından oldukça zengin. Sonuca bağlayacak olursak o zaman Lexus G S için bugünkü satış fiyatı açısından bakacak olursak ki fiyatlar değişir ama rekabetteki konumu değişmeyecektir kuvvetle muhtemelen. Bu demin bahsettiğim otomobillerin fiyatları sabit kalıp bu otomobilin fiyatının artma olasılığı neredeyse hiç yok tabii ki. Ee, her zaman baki kalacaktır rekabetteki durum. Böyle baktığınızda gerçekten de enteresan bir seçenek. Başta da söylediğim gibi bir yıllanmış bir premium üyesine bakmak o kadar kolay değildir. Ee, tabii ki bir arıza anında, beklenmedik bir arıza oldu mesela. O anda ya da bir kaza anında, umarım başınıza gelmez ama bir kaza anındaki maliyetler tabii ki normal modellerden, normal markaların modellerinden daha yüksek olacaktır. Bunu da kabul etmek gerekir. Ya da sigorta giderleriniz mesela muhtemelen daha yüksek olacaktır. Bunu da kabul etmek gerekir. Ama enteresan bir seçenek. Yani Japonların iyi otomobil ürettiğinden, dayanıklı otomobil ürettiği tezinden hareket edersek eğer, çok fazla sorun çıkarmayacağını düşünürsek eğer bu otomobilin, gerçekten de enteresan bir seçenek. Yani şu anda aynı fiyat seviyesindeki otomobillerde bu sürüşün yarısını bile alamazsınız. Konfor kısmının, sessizlik kısmını mesela yarısını bile alamazsınız. Bu da gayet net bir sonuç. O zaman durumlar böyle. Bundan sonrasını değerlendirmek size kalmış tabii ki. Kolay bir karar değil. Bunu e, herkesin herhalde kabul etmesi gerekir. Öyle, aa güzelmiş bunun fiyatı, ben evet karşılayabilirim, hemen satın alayım diyebileceğiniz bir otomobil değil bu. Ya da buna benzer otomobiller, Mercedes E serisi, B M W beş serisi. Bunların hepsi için bu geçerli. Ee, öyle bir otomobil değil bu. Üstüne Bayağı bir düşünmeniz lazım. Sizin için uygun olacak mı? Yürütebilecek misiniz? Bunların hepsini düşünmeniz lazım. Eğer sizin için uygun olacaksa da değerlendirmeniz gereken otomobillerden bir tanesi. Kaç tane bulursunuz ikinci elde çok emin değilim. Ee, kaç tane satılmıştır yeniyken ondan da çok emin değilim. Çünkü Lexus biliyorsunuz birazcık ee, nasıl denir buna? İletişim konusunda farklı yöntemler sergiliyor diyelim. Ee, Lexus Türkiye ilk geldiğinde mesela bize test aracı vermemişti. Hala test aracı vermiyor bu arada. İlk defa geçen günlerde lansmana gittim ben. İlk defa bir Lexus'u kullanmam. Bundan e, birkaç ay öncesine ancak dayanıyor. Böyle enteresan bir bakış açısı var Lexus'un Türkiye'de. Garip, bunun herhalde faydasını görmüşlerdir. Hala böyle devam ettiklerine göre o kısmı onlara kalmış. Ama biraz gözden ırak bir otomobil olduğu kesin. Ee, az bulunur bir otomobil. Belki bu faydalıdır, belki değildir. Bu konuları da siz değerlendirin. O zaman sanırım benden bu sefer bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.